Fırıncı Ali Usta ekmek pişirme aşamalarında undan hamur yaparken unun ağırlığının bir bölü altı oranında arttığını, hamurdan ekmek pişirdiğinde ağırlığının bir bölü dokuzun, dokuzunu kaybettiğini hesaplamıştır. Pişmiş ekmek iki yüz seksen gramdır. Ali Usta günlük bin ekmek satmaktadır. Buna göre Ali Usta her biri kırk kilogram olan çuvallardan en az kaç tane e, al açmalıdır diye bize soruyor. Şimdi baktığımız zaman iki yüz seksen gramsa bir bölü dokuzunu kaybettiğinde iki yüz seksen oluyor. Buraya dikkat edelim. Veya başlangıçtaki biz miktarımıza ne desek altı x diyelim arkadaşlar. Başlangıçtaki un. Bunun bir bölü altı oranda arttığını söylüyor. altı x çarpı ne yapar burası? bir bölü altıdan x artıyor. O zaman ne yapar? altı x artı x'ten yedi x yapar. Piştiğinde bir bölü dokuzunu kaybediyor. yedi x eksi yedi x bölü dokuz deriz. Burası kaç yapar? E, altmış üç yedi çıkarttığımız zaman elli altı x bölü dokuz yapar. Bunun neye eşit olduğunu söylüyor bize? iki yüz seksene eşit olduğunu söylüyor. Sadeleştirme yaparsak elli altı ile iki yüz sekseni sadeleştirdik. Burada beş kalır. X'imiz kaç gelmiş oluyor baktığımız zaman? kırk beş gelmiş oluyor. kırk beş ne bu? Gram. Bunu üste yerine yazarsak bir ekmek için ne kadar un kullandığımızı buluruz. altı çarpı kırk beş deriz. Kaç yapmış oluyor baktığımız zaman e, çarparsak iki yüz yetmiş gram yapar. Bir ekmek için bu kadar kullanıyor. bin ekmek için ne kadar kullanır? iki yüz yetmiş çarpı bin. Bir de bunu neye bölelim? bine bölelim ki kilogram e, olmuş olsun. Binler gider. Ne olur? iki yüz yetmiş kilogram olur. Şimdi ne yapacağız? iki yüz yetmişi kırka bölelim. Ne yapar? altı. Burası yirmi dört. Burada otuz kaldı. altı virgül gidiyor bu arkadaşlar. Demek ki altı çuvalı açacağız. Sonra yedinci çuvalı da açmamız gerekiyor ki un miktarımız bize yetsin. Cevabımız ne olur? C olur.